Bu dünyada keşfedilmeyi bekleyen sayısız gizemli yer var. Söz konusu yerler doğanın en derin köşelerinden, insanın yarattığı en karanlık sırlarına kadar uzanıyor. Her biri kendi içinde bir hikaye, bir bilinmeyen barındırıyor. Bugün bu gizemli dünyaların kapılarını aralayacak ve sırlarını ortaya çıkarmaya çalışacağız. Hazır mısınız? Çünkü başlıyoruz. bir. Derinkuyu Yeraltı Şehri. Kapadokya'nın derinliklerinde taşların ardında gizlenmiş kadim bir dünya yatar. Derinkuyu Yeraltı Şehri. yirmi bin kişiyi barındırabilecek büyüklükteki bu devasa yerleşim alanı adeta geçmişin gölgesinde kaybolmuş bir labirenttir. on sekiz kat derinliğe ulaşan şehirde hava bacaları, ahırlar, kiliseler ve yaşam alanları yer alır. İnşasının tam tarihi bilinmese de köklerinin Hititler veya Friglere kadar uzandığı düşünülmektedir. İstilalardan korunmak amacıyla inşa edilen devasa taş kapılar saldırı anında içeriden kapatılabilir. Böylece şehir sakinlerini adeta bir sığınak gibi korur. Bugün bile bazı tünellerin sonu keşfedilememiştir ve derin kuyunun derinliklerinde hala saklı sırların yattığına inanılır. Belki de bu yeraltı şehrinin karanlık dehlizlerinde geçmişten kalma gizemli semboller sizi bekliyordur. iki. Socotra Adası. Hint Okyanusu'nun ortasında zamanın unuttuğu bir ada yükselir. Socotra. Dünyanın başka hiçbir yerinde görülmeyen bitki ve hayvan türlerine ev sahipliği yapan bu ada adeta doğanın laboratuvarı gibidir. Şemsiye gibi açılan dallarıyla ünlü ejder kanı ağacı, kırmızı öz suyu ile antik çağlardan beri şifa ve mistisizmle anılmıştır. Sokotra'nın yüksek dağlarında yankılanan kuş cıvıltıları, okyanus kıyılarında serin esen rüzgarlarla birleşir. Bu adanın kayalık kıyılarında yürürken kendinizi bir fantastik romanın kahramanı gibi hissedebilirsiniz. Çünkü Sokotra, doğanın sınır tanımayan yaratıcılığının en canlı kanıtıdır. üç numara Roraima Dağı.
Amazon ormanlarının kalbinde bulutların üzerinde yükselen devasa bir masa gibi duran Roraima Dağı, kayıp dünyaların kapısını aralar. iki bin yedi yüz yetmiş metrelik zirvesiyle gökyüzüne meydan okuyan dağ, keskin hatları ve düz tepesiyle adeta bir masal diyarını andırır. Zirvesinde dünyanın en küçük kurbağasına ve başka hiçbir yerde bulunmayan bitki türlerine rastlanmaktadır. Yerli halkın efsanelerinde tanrıların evi olarak anılan Roraima, bilim insanları içinse doğanın sırlarını keşfetme arzusunu körükleyen bir araştırma alanıdır. Bulutların üzerinde yürüyormuş hissi veren bu zirve, macera severler için adeta bir cennettir. dört numara Rio Tinto Nehri. İspanya'nın güneybatısında sanki başka bir gezegenden kopup gelmiş gibi akan Rio Tinto, kan kırmızısı sularıyla büyülemekte. Aşırı asidik yapısı ve yüksek metal oranı nedeniyle yaşam için elverişsiz görülen bu nehir aslında ekstrem yaşam formlarına ev sahipliği yapar. Mikroorganizmalar zorlu koşullarda hayatta kalmak için evrim geçirmiştir ve bu astrobiyologlar için başka gezegenlerdeki yaşam ihtimaline dair ipuçları sunar. Nehrin kıyısında yürürken Mars yüzeyinde yürüyormuş hissine kapılabilirsiniz. Çünkü Rio Tinto dünyanın başka bir yüzünü sert ama etkileyici bir güzelliğe yansıtır. beş numara Fly Geyser. Nevada çölünün ıssız topraklarında rengarenk bir doğa harikası fışkırır. Fly Geyser. Tesadüfen ortaya çıkan bu jeotermal geyser, alglerin kayaları boyamasıyla adeta bir sanat eseri gibi görünür. Sıcak suyun gökyüzüne yükseldiği anlarda güneş ışınları su damlacıklarında kırılır ve çevreye büyüleyici bir ışıltı yayılır. Fly Geyser, doğanın kendi kendine şekillendirdiği, sürekli evrim geçiren bir şah eser gibidir. Gece çölde yıldızların altında parlayan bu doğa harikası sizi başka bir evrende olduğunuz hissine kaptırır. altı numara Racetrack Playa. Ölüm Vadisi'nde görünmez bir el tarafından itilmiş gibi hareket eden taşlarla dolu bir düzlem yatar. Racetrack Playa. Bu taşların ardında bıraktığı uzun izler yıllarca bilim insanlarını şaşkına çevirmiştir. Sır perdesi ince buz tabakalarının hareketleriyle açılır. Rüzgarın yönlendirdiği buz taşları hafifçe kaydırır ve çölün yüzeyine gizemli yollar çizer. Racetrack Playa doğanın sabırla işlediği büyülü bir tuvaldir. Çölde yürürken izlerin arasında dolaşmak doğanın sessiz ama güçlü etkisini hissetmemizi sağlar.
yedi numara Vostok Gölü. Antarktika'nın donmuş derinliklerinde dört bin metre kalınlığındaki buz tabakasının altında varlığını sürdüren bu tatlı su gölü, keşfedilmemiş yaşam formlarına ev sahipliği yapma potansiyeliyle bilim dünyasında heyecan yaratır. Rus bilim insanlarının zorlu çalışmalarla ulaştığı bu göl, dünyanın geçmişine ve evrenin başka köşelerindeki yaşam ihtimaline dair önemli ipuçları barındırır. Kim bilir, belki de bu buzaltı dünyasında daha önce hiç keşfedilmemiş mikroorganizmalar yaşamaktadır. sekiz numara Cehennem Kapısı. Türkmenistan'ın Karakum Çölü'nde yerin derinliklerinden yükselen alevlerin hiç sönmediği bir krater yanar. Cehennem Kapısı. bin dokuz yüz yetmiş birde yapılan sondaj sırasında tesadüfen oluşan bu devasa çukur, gece çölde parlayan bir fener gibi gökyüzüne ateş kusar. Kraterin etrafında dolaşırken sıcaklığını hisseder, alevlerin dansını izlerken doğanın ne denli güçlü olduğunu kavrarsınız. Alevlerin gece boyunca aydınlattığı bu doğa olayı sanki dünyanın derinliklerinden gelen bir mesaj gibidir. dokuz numara Çarpık Orman. Polonya'nın kuzeybatısında adeta başka bir boyuttan fırlamış gibi duran eğri orman, doğanın en tuhaf sırlarından birine ev sahipliği yapar. dört yüz çam ağacının tabanlarından bükülerek büyümesi, bilim insanlarının bile net açıklayamadığı bir fenomendir. Ormanda dolaşırken ağaçların eğriliğiyle sarmalanmış sessizlik sanki görünmez bir enerjinin varlığını hissettirir. Belki de bu orman geçmişten gelen bir büyünün izlerini taşımaktadır. Kim bilir? Evet değerli arkadaşlar, bu büyülü ve gizem dolu yerler dünyamızın keşfedilmeyi bekleyen mucizelerini gözler önüne seriyor. Her biri doğanın karmaşık işleyişine ve insanlığın sınır tanımayan merakına dair derin ipuçları barındırıyor. Bu yerleri keşfetmek aslında kendi gezegenimizin ne kadar olağanüstü olduğunu yeniden hatırlamak demekti. Böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videolar ve içerikler için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Bu tür içerikleri yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.